Diğer siyasi gelişmeler: Nasturi İsyanı yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört. Hakkari bölgesinde Hristiyan Nasturilerin İngiltere'nin kışkırtmasıyla bağımsızlıkçı isyanıdır. Bastırılan isyan neticesinde Nasturiler Irak'a sığındılar. Musul sorunu esnasında İngilizler tarafından çıkartılan isyanlardan bu yönüyle Şeyh Said'le beraber hatırlansın. Bursa olayı bir Şubat bin dokuz yüz otuz üç. Bursa Ulu Camii'nde ezanın Türkçe okunmasına karşı protesto yürüyüşüdür. Laik rejim karşıtı bir eyleme dönüştü. Mustafa Kemal bu mesele din meselesi değil dil meselesidir dedi. Diğer isyanlar: Nehri İsyanı bin dokuz yüz yirmi beş, Sason İsyanı yirmi beş ve otuz yedi yıllarında, Ağrı İsyanı yirmi altı otuz yedi, Mutki İsyanı yirmi yedide, Dersim olayı Seyit Rıza bin dokuz yüz otuz yedide. Merkezi yönetime karşı feodal isyanlardır bunlar. Kısaca muhalefet partilerine bakalım. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası. İkisi de Cumhuriyetçi ve liberalizm. Terakkiperver'in başında Kazım Karabekir varken Şeyh Said isyanı sonucu kapatıldı. Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuzda açıldı. Başında Ali Fethi Okyar Başkan, laik ve kadın haklarını savunuyordu. Menemen isyanı öncesi kapatıldı. Şeyh Said isyanı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası sonucunda, e, Şeyh Said isyanı sonucunda kapatıyor, kapatılıyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası ise Menemen olayından önce kapatılıyor. Ee, Şeyh Said ile Menemen olayı laik Cumhuriyet rejimini yıkma amaçlı isyanlardır. Bu Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı Osmanlı tarihindeki otuz bir Mart isyanı ile benzeşir. Hukuk alanında yaşanan gelişmeler ve inkılaplar. Neden hukuk alanında inkılaplar yapıldı? Osmanlı'da hukuk birliğinin olmaması, ceza sisteminin ilkel ve ağır olması, kadın haklarının yetersiz olması, hukuk sisteminin çağa uygun olmaması, mali hayatı düzenleyen kuralların yetersiz olması, hukuk sistemine laik bir yapı kazandırma arzusu, vatandaşları kanun karşısında eşit kılma arzusu. Medeni Kanun on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı Mecelle'nin yerine geldi. İsviçre'den geldi. Neden İsviçre? Kadın ve erkek eşitliğine önem vermesi ve en yeni, en modern kanun olması sebebiyle. Kazanımlar: Resmi nikah ve tek eşlilik, kadınlara istediği işte çalışabilme, mirasla eşit pay, boşanma hakkı, çocuğunun velayetini alma hakkı, mahkemede eşit şahitlik gibi haklar tanınmıştır. Dikkat! Aile, şahıs, eşya ve miras dört bölümden oluşur. Kadınlar kendi soyadını kullanma ve edinilen mallara ortaklık haklarını iki bin ikide elde ettiler. Patrikhanenin mahkeme kurma yetkisi de sona erdi.
Medeni Kanun ve Atatürk ilkeleri, halkçılık, kadın erkek eşitliği sağlama yönelik laiklikle din dışı hukuki düzenleme olduğundan. Şimdi dikkat, Medeni Kanun'da sosyoekonomik alanda eşitlik mevcut. Her alanda tam anlamıyla eşitlik söz konusu değil. Kadınlara siyasi haklar yok. Kadınlara siyasi haklar tanıyan ilk Türk ülkesi ise bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan'dır. Kadınların siyasi haklar alması, bunu B M V diye kodluyoruz. Öncelikle belediye bin dokuz yüz otuzda, muhtarlık bin dokuz yüz otuz üçte, vekil bin dokuz yüz otuz dörtte. Belediye, seçim kanununda yapılan düzenleme ile bin dokuz yüz otuz yılında ilk kadın belediye başkanı Sadiye Hanım Artvin Kılıçkaya'dan seçildi. Muhtarlık, seçim kanununda yapılan düzenlemeler, düzenleme ile bin dokuz yüz otuz üç yılında ilk kadın muhtar Gül Esin Aydın Çine'den seçildi. Vekil bin dokuz yüz otuz dört yapılan anayasal düzenleme neticesinde bin dokuz yüz otuz beş seçimlerinde on yedi kadın milletvekili, bin dokuz yüz otuz altı ara seçiminde bir kadın milletvekili, on sekiz kadın milletvekili T B M M'de yer aldı. Kadınların siyasi hakları alması ve Atatürk ilkeleri. Halkçılık, kadın erkek eşitliğini sağlamaya yönelik olduğundan, cumhuriyetçilikle siyasi katılımla ilgili olduğundan. Türkiye'nin kadınları: İlk kadın muhtar Gül Esin, ilk atanmış kadın muhtar Meliha Manço, ilk kadın belediye başkanı Sadiye Hanım, ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen, ilk kadın tarihçi Afet İnan, ilk kadın öğretmen Refet Angın, ilk kadın tiyatro sanatçısı Afife Jale, ilk kadın bakan Türkan Akyol, ilk kadın başbakan Tansu Çiller. Türkiye'nin ilk kadın milletvekillerinden öğretmen Nakiye Elgün, bin dokuz yüz otuz yılında Taksim Meydanı'nda çocuk hakları bildirgesini okurken. Diğer hukuki düzenlemeler: Kara Ticaret Kanunu ve Borçlar Kanunu İsviçre'den, Ceza Kanunu İtalya'dan, Ceza Mahkemeleri Kanunu, Deniz Ticareti Kanunu Almanya'dan, İdare Kanunu, İcra İflas Kanunu, İdare Kanunu Fransa'dan, İcra İflas Kanunu İsviçre'den alınmış. Yani İsviçre'den Kara Ticaret, Borçlar ve İcra İflas Kanunu. Şimdi İcra İflas iki i İsviçre'den, Borçlar Kanunu e, da İsviçre'den, Kara Ticaret Kanunu da İsviçre'den, Ceza Kanunu İtalya'dan, e, cez-, ama mahkeme, Ceza Mahkemeleri Kanunu ve Deniz Ticareti Kanunu Almanya'dan, İdare Kanunu ise Fransa'dan. Neden Avrupa kanunları alındı? Zaman kaybetmeden bir an önce laik hukuk düzenine geçebilmek için yetişmiş hukukçu yetersizliğinden dolayı. Yargı unsurlarının düzenlenmesi. bin dokuz yüz yirmi altı yılında avukatlık ve hakimlik yasası çıkarıldı. bin dokuz yüz yirmi yedide ilk kadın avukat Süreyya Hanım göreve başladı. bin dokuz yüz otuzda Nezahat ve Beyhan Hanımlar ilk kadın hakimler olarak göreve başladı. Dünyada Almanya'dan sonra Türkiye kadın hakiminin çalıştığı ikinci ülke oldu.
Eğitim kültür alanında yaşanan gelişmeler ve inkılaplar. Genel bakış. Tevhid-i Tedrisat Kanunu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört, medreselerin kapatılması on bir Mart bin dokuz yüz yirmi dört, Maarifi Teşkilatı hakkında Kanun iki Mart bin dokuz yüz yirmi altı, Yeni Türk harflerinin kabulü bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz, Türk Tarih Kurumu'nun açılması on beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir, Türk Dil Kurumu'nun açılması on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz iki, Halk Evlerinin açılması on dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz iki, eğitim ve kültür alanındaki diğer çalışmalar. Mustafa Kemal'e göre eğitim sisteminin temel ilkeleri: ulusal eğitim, ulusal bilinci ve ulusal bağımsızlık duygusu aşılamalı. Çağdaş eğitim, çağın gereklilerine açık olmalı ve çağdaş sistemlere dayanmalı. Laik eğitim, akla ve bilime dayanarak araştırma duygusu yaratmalı. Demokratik eğitim, kız erkek ayrımı yapılmadan herkese eşit eğitim hakkı tanınmalı. Denetlenebilir eğitim, belli bir merkezden planlanmalı ve denetlenmeli. Tevhid-i Tedrisat Kanunu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Milli Eğitim Bakanı Vasıf Çınar'ın teklifi. Nedenleri. <laughs> Son dönem Osmanlı Devleti'ndeki eğitim kurumları, Maarif Vekaletine bağlı modern okullar, Şeriye Vekaletine bağlı medreseler, azınlıkların açtığı okullar ve yabancıların açtıkları okullardan oluşmaktaydı. Bu ortamda kültür ve fikir birliğinden bahsetmek mümkün değildi. Öğretim Birliği Kanunu ile tüm okullar M E B'e bağlanarak denetim altına alındı. Sonuçları: öğretim ilke ve amaçlarında birlik sağlandı, merkeziyetçi eğitim anlayışına geçildi, medreselerin kapatılmasına ortam hazırlandı, İlahiyat Fakültesi ve İmam Hatip okulları açılması kararlaştırıldı, eğitimde akılcı ve bilimsel düşünce güçlendi, çeşitli bakanlıkların okulları M E B'e bağlandı, eğitim millileşti. İlke ilişkisi. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ve Atatürk ilkeleri: halkçılık, fırsat eşitliği sağlandı, milliyetçilik, kültür birliği sağlandı, laiklik, din eğitimi sona erdiğinden. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nda alınan e, yetkiyle yapılan düzenlemeler. Yabancı azınlıklar okullarının denetim altına alınması. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz yirmi beş e, düzenlemesiyle yabancı ve azınlık okulların müfredatına Türkçe dersler konularak Türk öğretmenler görevlendirilmiş ve denetim sağlanmıştır. Bu adım dış politikada yabancı okullar sorununa neden olacaktır. Milliyetçilik, yabancı ve azınlık okullarının zararlı faaliyetlerinin engellendiğinden dolayı. Medreselerin kapatılması on bir Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nda alınan yetkiyle Milli Eğitim Bakanı Vasıf Çınar'ın talimatıyla medreseler kapatıldı. Yerlerine Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı İlahiyat Fakültesi İmam Hatip Liseleri kuruldu. Laiklik, dini eğitim sona erdirildiğinden. Maarif Teşkilatı hakkında Kanun <laughs> iki Mart bin dokuz yüz yirmi altı.
Müfredatlar güncellenerek dinsel vurgu ve söylemler temizlendi. Laiklik ilkesi akla getirilmeli. Eğitim esasları belirlenerek çağa uygun olarak ders programları düzenlendi. A B D'li uzman John Dewey'den yararlanıldı. Devlet izni olmadan okul açılamayacağı belirtildi. Talim ve Terbiye Kurulu açıldı. Yatılı ve burslu okullar açıldı. İlköğretim zorunlu ve parasız oldu. Halkçılık ilkesi akla gelmeli. Okullar orta mektep, lise, ilk muallim mektebi, köy muallim mektebi olarak düzenlendi. Yeni Türk harflerinin kabulü bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz. Nedenleri: Arap harflerinin zor olması, Türkçe ses yapısına uygun olmaması, konuşma ve yazı dili arasındaki farkı gidermek, okur-yazar oranının düşük olması. Gelişimi bin sekiz yüz altmışlardan beri Türk dünyasında tartışılan konudur. Azerbaycan'dan Ali Ahunzade ilk defa ifade etmiştir. Latin alfabesini önermiştir. Ali Ahunzade. Aynı yıllarda Osmanlı'da Cemiyeti İlmiye-i Osmaniye üyesi aydınlar bin dokuz yüz on dört yılında Hürriyet-i Fikriye dergisinde Kılıçzade Hakkı Latin alfabesine geçişi savunan yazılar kaleme alınmıştır. Bu süreçte İslam aleminde bin dokuz yüz on birde Arnavutluk, bin dokuz yüz yirmi ikide Azerbaycan Latin alfabesini kabul etmiştir. Erzurum Kongresi günlerinde Mustafa Kemal, Mazhar Müfit Bey'e harf devriminden bahsetmiştir. İlk kez İzmir İktisat Kongresi'nde gündeme geldi. Mustafa Kemal İstanbul Sarayburnu'nda yeni harfleri tanıttı. Sonuçları: yeni harflerle basılan ilk gazete Mardin'dir. Okur yazar oranı, oranı ve kitap sayısı arttı. Batı her yönüyle takip kolaylaştı. Millet mektupları ve talimatnamesi yayınlandı. İlke ilişkisi. Yeni Türk harflerinin kabulü ve Atatürk ilkeleri. Milliyetçilik, Türk kültürünün gelişimi hızlandı. Laiklik, din karakterli alfabe gelişti. Halkçılık, okuma yazma yaygınlaştı. Millet Mektupları Talimatnamesi yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz. Halk Mecmuası ücretsiz yayın or- organıdır. Amaç yeni harfleri halka öğreterek okur yazar oranını yükseltmek. Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal. Halkçılık ilkesiyle ilgilidir bu okur yazar oranı öğretmek, içe, e, yükseltmek. İçerik on dört kırk beş yaş arası zorunlu. Gezici ve sabit mektepler. bin dokuz yüz otuz altıda işlevini halk evleri ve halk odalarına terk etti. Baş öğretmen talimatname ile Mustafa Kemal baş öğretmen ilan edildi. Bu Millet Mektepleri Talimatnamesi. Halk Mecmuası ücretsiz yayın. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen birden beri Öğretmenler Günü olarak kullan-, kutlanmakta. Tarih ve dil alanındaki çalışmalar.
Türk Tarih Kurumu'nun açılması on beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir. Milliyetçilik ilkesi. Amaç: Hanedancı ümmetçi tarih anlayışı yerine Türk tarihi bir bütün olarak incelemek. Batılıların Türk tarihini küçümseyen iddialarına karşı bilimsel cevaplar üretmek. Ortak kültür ve milli bilinç oluşturmak. Afet İnan ilk kadın tarihçi. Gelişmeler. Kurucu Başkan Tevfik Bıyıkoğlu. Liseler için dört ciltlik tarih kitabı hazırlandı. bin dokuz yüz otuz ikide birinci Türk Tarih Kongresi düzenlendi ve Türk tarih tezi ortaya atıldı. bin dokuz yüz otuz üçte Cumhuriyet'in ilk arkeolojik kazısı Ahlatı, Ahlatlıbel kazısı yapıldı. bin dokuz yüz otuz beşte Alacahöyük'ün kazısını başlattı. bin dokuz yüz otuz yedide ikinci Türk Tarih Kongresi düzenlendi. bin dokuz yüz otuz yediden itibaren isim babası Mustafa Kemal olan Belleten dergisi yayınlanmakta. Türk Dil Kurumu'nun açılması on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz iki. Milliyetçilik ilkesiyle ilgili amaç: Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmak, Türkçeyi bilim ve kültür dili haline getirmek, aydın dili ve halk dili birbirine yakınlaştırmak, yazı diliyle konuşma dili arasındaki uçurumu kapatmak. Gelişimler. Kurucu Başkanı Samih Rıfat Horozcu, Agop Dilaçar, soyadını Atatürk verdi, tarafından Güneş Dil Teorisi geliştirildi. Öz Türkçe çalışmaları yapıldı. Camilerde hutbe ve ezan Türkçe okunmaya başlandı. Atatürk geometri kılavuzu hazırlayarak Arapça terimlerle Türkçe karşılığı, terimlere Türkçe karşılığı buldu. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz otuz ikide birinci Dil Kurultayı e, toplandı. yirmi altı Eylül Dil Bayramı buradan gelir. Halk Evleri on dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz iki. Amaç, ilke ve inkılapları yeni kültür halka öğretmek, benimsetmek. Türk ocakları kapatılarak yerine açıldı. Ee, <laughs> evet, <laughs> Ülkü Dergisi yayın organı. bin dokuz yüz elli bir dört yüz yetmiş sekiz Halk Evi, dört bin üç yüz yirmi iki Halk Odası köylerde mevcuttu. bin dokuz yüz elli birde Adnan Menderes zamanında kapatıldı halk evleri. E, faaliyet alanları okuma yazma kursları, dikiş nakış kursları, genel sağlık kuralları, yöresel değerlerin korunması, güzel sanatlar, spor, dil, edebiyat, tarih, temsil ve müsamere, kütüphane yayıncılık, müze ve sergi, sosyal yardımlaşma ve köycülük. Eğitim alanında diğer çalışmalar. Yabancı uzman desteği. John Dewey bin dokuz yüz yirmi dört. Köy okulları ile ilgili rapor sundu. Köhne bin dokuz yüz yirmi beş. Mesleki eğitim ile ilgili rapor sundu. Profesör Doktor Omar Buyse bin dokuz yüz yirmi yedi teknik eğitim ile ilgili rapor sundu. Profesör Doktor Erey bin dokuz yüz yirmi yedi el işleri ilgili rapor sundu. Profesör Doktor Albert, Ma- Albert Malche bin dokuz yüz otuz iki otuz üç üniversite reformunun mimarıdır.
Üniversite reformu bin dokuz yüz otuz üç İstanbul Üniversitesi Darülfünun'dan dönüştürüldü bin dokuz yüz otuz üç. Yüksek Ziraat Enstitüsü açıldı bin dokuz yüz otuz üç. Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi bin dokuz yüz otuz altıda, Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi bin dokuz yüz otuz altıda Mülkiye'den dönüştürüldü. Açılan diğer okullar: Zonguldak Maden Sanayi Mektebi bin dokuz yüz yirmi dört, Ankara Hukuk Mektebi bin dokuz yüz yirmi beş, Gazi Eğitim Enstitüsü bin dokuz yüz yirmi altı, Köy Öğretmen Okulu bin dokuz yüz yirmi yedi. Müzik alanında yapılan çalışmalar: Ankara Musiki Muallim Mektebi açıldı bin dokuz yüz yirmi dört, İstanbul Belediye Konservatuarı kuruldu bin dokuz yüz yirmi yedi, Darül Elhan'dan dönüştürüldü. Milli Musiki ve Temsil Akademisi açıldı bin dokuz yüz otuz dört. İlk opera Özsoy Operası sergilendi bin dokuz yüz otuz dört. Taş Bebek Operası bestelendi bin dokuz yüz otuz dört. Mustafa Kemal'in isteğiyle Adnan Saygun tarafından bu Taş Bebek Operası. Ankara Devlet Konservatuarı kuruldu bin dokuz yüz otuz altı. Türk Beşleri. Adna, Ahmet Adnan Saygun bin dokuz yüz yedi ile doksan birde ilk Türk operası Özsoy'u yazdı. Yunus Emre Operası en çok seslendirilen opera bin dokuz yüz yetmiş birde ilk devlet sanatçısı oldu. Ulvi Cemal Erkin bin dokuz yüz altıdan bin dokuz yüz yetmiş ikiye müzik devriminin öncülerindendir. Cemal Reşit Rey ise onuncu Yıl Marşı Lüküs Hayat en önemli operası. Hasan Refik Alnar Sarı Zeybek'in en önemli eseri. Necil Kazım Akses ise ellinci Yıl Marşı Ankara Kalesi önemli eserleri. Müzecilik alanında yapılan çalışmalar: Ankara Arkeoloji Müzesi bin dokuz yüz yirmi üç, Topkapı Sarayı müzeye dönüştürüldü bin dokuz yüz yirmi dört, Milli Saraylar İdaresi bin dokuz yüz yirmi beş, Konya Mevlana Müzesi bin dokuz yüz yirmi yedi, Etnografya Müzesi bin dokuz yüz yirmi yedi, Ayasofya Camii müzeye çevrildi bin dokuz yüz otuz dört, Resim ve Heykel Müzesi bin dokuz yüz otuz yedi. Güzel sanatlar alanında yapılan çalışmalar. İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi bin dokuz yüz yirmi yedi Sanayi Nefise Mektebi'nden dönüştürüldü. Bugünkü Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi. İstanbul Şehir Tiyatroları bin dokuz yüz otuz dört Darül Bedai'den dönüştürüldü. Dolmabahçe Sarayı'nda Resim Heykel Müzesi açıldı. bin dokuz yüz otuz yedi ilk resim sergisi açıldı. Diğer bazı sanatçılar ve eserleri. Muhsin Ertuğrul, film yapımcısı, Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk film Ateşten Gömleği bin dokuz yüz yirmi üçte çekti. Abidin Dino ressamdır. Pietro e, Canonica heykeltıraş, Taksim Cumhuriyet Anıtı. Henrik Krippel heykeltıraş, Afyon Zafer Anıtı, Ankara Zafer Anıtı. Zühtü Miridoğlu heykeltıraş, ilk heykel sergisi bin dokuz yüz otuz ikide açtı. Ratip Acudoğlu heykeltıraş, Şehit Kubilay Anıtı. Vedat Tek Mimar, T B M M binası, Mimar Kemalettin Gazi Eğitim Enstitüsü. Dikkat! Bu sayfadaki görseller M E P'ten tamam. Bakalım bazı sanatçılar ve eserleri. Afife Jale ilk Türk kadın tiyatrocusu. Muhsin Ertuğrul modern tiyatrocusunun kurucusu. İbrahim Çallı Zeybekler tablosu.
Ee, Hikmet Onat, Siperde mektup okuyan asker tablosu. Ali Çelebi Yaralı Asker tablosu. Ee, Henrik Krippel ilk Atatürk heykeli Sarayburnu. Mimar Kemalettin Mescid-i Aksa restorasyonu. Emin Onat ve Orhan Arda Anıtkabir mimarları. Bu da Vedat Tek ikinci T B M M mimarı. Bu kadar.